Yakışıklı. Bak ben sana çikolatalı süt yaptım. Hadi birazcık bundan iç, sonra da bir güzel uyu, olur mu bir tane?
Canım bir şey istemiyor Meral teyze. Ne olacak şimdi? Ya ablam gerçekten polislere teslim olursa? Ben bir daha hiç onu göremeyecek miyim?
Ah canım benim. Olur mu hiç öyle şey? Sen sakın korkma. Sakın üzülme. Bak annenle Mahir abin gittiler. Nergis engel olur onlar.
E o zaman da babam tutuklanacak. Ben ondan da ayrılmak istemiyorum.
Sen seviyorsun artık babanı değil mi?
Evet. Ablamla annemi çok iyi korudu. Polisler gelince hemen önüne atladım. Ben yaptım dedi. İşte o zaman çok gurur duydum ben babamla.
Ah canım benim. Ah canım benim.
Meral teyze, ben sevdiklerimden ayrılmak istemiyorum. Ben öbür çocuklar gibi ailemle yaşamak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum.
O kadar haklısın ki bir tanem. Bu senin o kadar hakkın ki. Sen de diğer çocuklar gibi normal bir hayatın olsun istiyorsun. Ben biliyorum siz ablamla çok acılar çektiniz. Ama umutsuzluğa kapılmak yok, tamam mı? Bir anda her şey değişir. Bir anda bir sürü güzel haber alabiliriz. Sen sakın merak etme. O zaman bu güzel yaşlarında kurur zaten. Sen inan bana, tamam mı?
İnanayım mı sana?
E inan tabii. Meral teyzen ne zaman yalan söyledi sana ha? Ama sen şimdi güzelce uyu. Ama uyumadan önce çok güzel şeyler düşün. Ki yarın seninle muhteşem haberler alalım. Olur mu?
Tamam Meral teyze.
Canım benim. Bak ben şimdi salona gideceğim. Ama seslendiğin anda duyarım ben seni. Seni yalnız bırakmayacağım, merak etme, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel yatalım.
İyi geceler.
İyi geceler bir tanem. Kim ya bu saatte? Ay hayırdır inşallah.
Zuhal'i aradım, burada olduğunu söyledi. Neden açmadın telefonunu?
Duymadım, Uğur'un yanındaydım.
Girebilir miyim?
Tabii tabii gel. Geç şöyle.
Uğur nasıl?
Nasıl olsun çocuk? Annesine ablasına sora sora uyudu işte.
Meral ben kendimi tutacaktım ama tutamadım ya. Yani söylediğin şeyler o kadar ağırdı ki. Yani çok ağrıma gitti. Cemal'in bir ailesi varmış, çocukları varmış. Kız kardeşimi kandırıyor. Yani Cemal'e bunun hesabını sormam gerekiyordu. Anlatabildim mi? Ama daha sonra olacak olan şeyleri yani hiç tahmin edemedim. Hele o kızın hapse gireceğini falan. Yani çenemi tutamadım, kusura bakma.
Hepimiz hata yapıyoruz Raci. Yani artık olan oldu. Benim tek düşündüğüm şimdi Asiye için ne yapabilirim? Yani işte geldim, burada kalıyorum. Belki bir faydam olur diye. Ama inşallah gün yüzü görecek benim arkadaşım. İnşallah.
Bu arada benim acilen bir yer bulmam lazım ya. Avukata söyledim, boşanma işlemlerini başlattı.
Bir cephede burada açılacak desene.
Sen yanımda olduktan sonra her savaşa varım ben. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın.
Mahir hoş geldin.
Hoş bulduk. Raci, e sen madem buraya gelecektin beraber gelseydik.
Vallahi tutamadım, kendimi attım dışarıya ya. Son ayaklarım beni buraya getirdi. Babam nasıl? Çok üzüldü ya.
Daha iyi, bir dinlenmek istedi. Ben de onları bıraktım geldim. Uğur ne yaptı, uyudu mu?
Uyudu uyudu.
Ben yine de bakayım. Hadi görüşürüz.
Zahide arıyor. Efendim Zahide.
Raci neredesin sen?
Sana ne Zahide?
Ne demek sana ne ya? Sen çıldırdın herhalde. Kıyamet kopuyor burada. Sen yine neredesin? Allah bilir sevgilinin yanındasın.
Zahide sana hesap vermeyeceğim. Bundan sonra avukatlarımız görüşsün, tamam mı? Hadi bay.
İyi. Hadi bakalım. Vazgeçeceklerin bu kadın için değecek mi? Göreceğiz. Terbiyesiz.